Hakkari Yüksekova'dan herkese selamlar. Buradan Hakkari Yüksekova'da olanlar aşağıya yorum yazıyor. Şu an ışık çok kötü.
Benim arkadaşlarım seni takip ediyor.
Işık çok kötü şu an.
Şimdi gideceğimiz yerdeki herkes senin fanın. Gerçekten. Şimdi gerçekten hepsi videolarını izliyor, biliyor musun?
Vallahi ama.
Vallahi.
Utanıyorum öyle olunca.
Hatta Ezgi'nin eşi falan da izliyor. Sen Ezgi'nin eşini daha görmedin değil mi? Ezgi ile eşini.
Ezgi kim?
Burayı kes. <laughs>
<laughs> Şey, fotoğraflarda çıkan benim geçen sene tanımadığım zayıf bir kız var.
Fen bilgisi. Sonradan geldi. Sen geldiği için bilmiyorsun.
Ha.
Yoksa biliyorsun değil mi?
Ama fotoğraflardan fotoğraflardan biliyorum.
Bahsediyorum sana her gün.
Şimdi dünyanın en güzel şey yoluna çıkan bir kapı. Ay bu değil. Aa. Şuradan bir şey geçse de polis aracı. Açıyorum bak.
Aslında bak geçiyor.
Yüksekova'da sıradan bir polis aracı. Denizden gelirken bir video çekmişim. Videoda böyle minnacık bir polis arabası var böyle hani şey oluyor ya, tek kişilik arabalar, polis arabası. Ona geliyor, sonra buraya geliyorum, orada tank görüyorum polis arabası olarak. İşte coğrafyada değiştirdiğimi fark ettim. Ama Yüksekova geçen sene ben bildiğim için şu an şey garip gelmiyor da Yüksekova deyince insanın aklına sanki hiçbir şey yokmuş. Kurak çurak bir yermiş gibi geliyor da bir sürü market var, bir sürü Migros falan bile var.
Domino's var.
Domino's var. Ben Sivas'ta Domino's daha görmedim. Aa burası değil mi? <laughs> Aslında buradaki binalar rengarenk boyasalar çok güzel olabilir her şey.
Bir kış dayanır ancak.
Muhtemelen. Çok yani zaten bir de hani dağlar renksiz, keşke binalar renkli olsa. <laughs> Benim mimarlık. Şehir ve imar.
Tuvale vurgu yaptın mı?
Hı hı.
Ya Allah aşkına hepimiz şöyle yapalım da çekilsin kardeşim.
Ben yapıyorum böyle 2 saattir, kimse görmüyor.
Hep birlikte toplu
Gündüz güneşi. Link telif yemesem ama. Arkadaşlar bu kazan beğendiyseniz aşağıya linkini bırakmayacağım.
Sponsoru kimse onun.
Eğer çok isterseniz bırakın. <laughs> Güzel olmuş. Şimdi ablam aldı. Ablam sponsorum. Her zaman.
Cellat Faruk.
Cellat Faruk.
Az geldi.
Herkesin hazırlanmasını bekledim.
Git o kadar.
Evet, Betül Hoca'da kahvaltıdayız bugün. YouTuber Şerife'yi görmeye geldi herkes.
Evet.
Canlı olarak görmek istediler çünkü fanlarıydılar.
Evet,
Heyecanlıyız.
Şerefe layık olduk sonunda.
Şu anda elim ayağım birbirine dolandı. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ben cümleleri toparlayamıyorum.
Yani evet.
Şunu
Onu o tarafa.
Menemenler de geldiğine göre artık Şerife en ünlü kişi değil burada.
Normalde buraya girişim yapalım. Bugün Şerife geldiği için sofra full.
Normalde
Dün şeye gittik bizim markete toptan alışveriş için ama biz 2-3 parça bir şey aldık çıktık. Toptan alışveriş alacaksanız, yapacaksanız uygun.
Resmen şu an ürün yerleştirme yaptı market.
Ama çaktırmadan.
Bizim market falan tişörtünü çıkarıyormuş bizim market.
Çaktırmadan.
Çaktırmadan.
Şimdi buraya bu videoyu şey de ekleyelim. Mehmet Ekşi Sözlük yazarıymış, biliyor musun?
Valla.
Evet, Mehmet Ertop. Nasıl Ekşi Sözlük'ten atıldığını anlatır mısın? <laughs>
Reklam aldım.
Zor değil mi Ekşi Sözlük'te yazar olmak? Bayağı uzun sürüyor yazar olma şeyi falan.
Zor. 3 yıl bekledim. Atıldım, bir daha 3 yıl bekledim. <laughs> En son oldum.
Sonra ne reklamı yapmıştın?
Dil kursu reklam yapmıştım bir tane. 3 tane yaptım. Üçüncüde gittim şimdi.
Kaç para için?
Aa, o zaman 50 liraydı herhalde.
O zaman 50 lira iyi para ama. <laughs>
3 yıl 50 lira
150 liraya Ekşi Sözlük yazarlığını satmış Mehmet. <laughs> Ne dedi?
Uçuruldunuz dedi. Uçuruldunuz.
Orada tuhaf tuhaf şeyler var. Değişik tabirler var.
Uçurum.
Sen bu fincanların hepsini farklı koymuşsun.
Evet.
Hiçbirini bardak altına denk getirmemişsin.
Aa, ben bunu hayatta içemem böyle.
Ben de bir de dökmüşler ya. Dayanamadım hocam. Bu ne? Her yere dökmüşler ya. Ya kahvede kim tükürdü? Az olmuş bu.
Şerife kafa at, bitirelim. Başka yere geçelim sana.
He tamam. Getir.
Ha, şöyle uzaktan at. 1, 2, 3.
Nasıl açıyorsun kafa?
Hı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz gününe. <laughs> Saat şu an 4-5 falan. Şimdi Yüksekova Çarşısı'nı gezdireceğim size. Yani ablam gezdirecek. Ablam. Abla. Abla.
O videoyu koy.
Aynen. 10 gün buradayız. 10 günde size Yüksekova'yı ezberleteceğim.
Tersane geçtik, önemli.
Tersane. Buranın en ünlü şeyi. Hatta bir ara Instagram'da şey çıkmıştı. Yabancı kadınlar Koreli mi ne? Sırf bunları görmek için gelmişler buraya. Sen görmüş müydün bunu?
Görmüş.
Ben de görmüştüm.
Güzeldi. Hayır.
Ben geçen sene buradayken de bu hala böyleydi.
Hayır, bu daha bu sene diktiler Şerife.
He, o zaman benim gördüğüm şu falandı.
Gerçek bunlar ya. Evet. O şeydir yani. O yapılmış olandır. Şu arkadakiler var ya. Mesela bir ayda dikiyorlar.
Türkiye'nin en iyi inşaatçıları burada da diyebilir miyiz?
Aynen.
En hızlı.
En iyi değil, en hızlı. Hani mesela çocuğa soruyor ya, diyor matematikte nasılsın?
En hızlı.
<laughs> O diyor çok hızlıyım.
<laughs> Hızlı.
İşte buranın inşaatçıları Allahu Ekber Şerife bir şey.
Oy hocam ne yapıyorsun?
Lan bir şey.
Ödüm koptu.
Şimdi şuraya bak bak göster göster. En iyi inşaatçıları göster. Adam yaptı bizi.
Ödüm koptu hocam. Valla tuğla geliyor sandım ya.
Ama Şerif nasıl döküldü bir görseydin keşke.
Gerçekten.
Korktum ya.
Şimdi gerçekten beklemediğiniz bir çarşı göstereceğim size. Oha ya ne kadar iyiymiş falan diyeceksiniz.
Evet. Dağlar denize paralel.
<laughs> Acaba beni buradan izleyen birileri var mıdır? Sanmam.
Burada lahmacun kaç paradır? Orada lahmacun kaç para?
15 falan.
Tanesi.
Tanesi. Burada da aynı.
Bak İzmir. Burada tanesi 8 lira.
8.
He.
Aha.
Arkadaşlar lahmacun yemeye beklerim 8 lira.
Evet.
Tanesi mükemmel.
Tamam, hemen geliyorlar.
Ağzı. Bıçak parası ise 2000 TL.
İran pasajı.
İran'dan gelen ilk ürünler.
Ayasofya.
<laughs> İran'dan gelen ilk ürünler orada.
Mesela burada şey, mesela video çekerken de çok belli oluyor. Havada böyle bir şey var. Sis gibi ama sis değil.
Şimdi bazen hava durumuna bakıyorum ben, tamam mı? Hiç hayatımda bir şey görmedim. Şimdi yağmurlu olur, karlı olur, rüzgarlı olur ya. Burada bazen hava durumu tozlu oluyor. Tozlu.
Tozlu mu?
Sana gösteririm. Hatta ekle oraya, ekran fotoğrafı bile var. Tozlu hava, hava durumu tozlu. Bir de burada pazar yok arkadaşlar. Bilmeyenler için. Yani biz de hayret etmiştik, alıştık artık ama.
Yani nasıl pazar? Meyve pazarı.
Yani meyve, sebze. Hiçbir şeyin pazarı yok. Yani bir kurulan stand vesaire bir şeyler. Yok yani öyle bir şey. Herhalde kış şartlarından dolayı mı artık bilmiyorum. Burası Zagros Alışveriş Merkezi. Yüksekova'da AVM yok diyenler için aynen öyle.
Utanır mı? Sanmam. Sivas'taki bile kapanacak yakında.
Aynen. Burası öyle değil ama burası kapanmaz. AVM.
Aynen öyle.
Her yerde AVM var burada.
Ay eğimli merdivenler.
Şehirleşmenin o kadar yoğun olduğu bir yerdeyiz ki şu an maalesef BİM yapacağım yer bulamadım.
Şimdi magmaya ineceğiz. Hi everyone. Çocuğun sesini değil. Diyorum bir an ağlamam yok mu? <laughs> İstediğim bir şey anlamadım. Bir AVM daha. Ama burası gerçekten büyük ha.
İçi çok güzel. Ben çok seviyorum. Ünlü bakkaldan sonra benim en favori marketim.
Ünlü bakkal. Büyük dev alışveriş yapıyoruz. Size muhteşem bir şey gösteriyorum. Şok olacaksınız. Şey ciddi misin sen diyeceksiniz.
Bir dakika dur, şunu silmem gerekiyor. Nereye sileyim? Şalına sileyim mi?
Neyi?
Kamerasını.
Hadi hadi. Serçe parmağımı tutuyor. Şuna bak.
Tamam. Vay be.
Şu gördüğünüz bakın şu sıradan boy. Normal boy yani. Hani küçük boy da değil. Bu artı şu 50 doğru kaç paraya almışızdır? Hadi durdurun. Yazın aşağıya kaç liraya. 32 miydi? 30 muydu? Öyle bir şey işte. <laughs> Ve bunun tanesi sadece 53 lira. Ve şundan 31 lira. 1 lira olsa bile bu yine de ucuz. Çok garip. Ay adam baktı çok ters. Yakalandık galiba. Öyle işte. Gidip alın bunu. Buraya gelip. Buranın adı neydi?
Aynen.
Neva.
Nişan AVM.
Yani Nişan AVM.
Evet.
Gerçekten 5 tane aldık bundan.
Ama biz bitirdik galiba.
5 tane. Stoklamak günah diyorlar ama inşallah bu şey olmaz yani. Sıkıntı olmaz. Bize Dankek bize sponsor olduğu için bu videoda teşekkür ediyoruz. Bunu yurttayken alamıyordum.
Dankek mi sponsor?
Sürekli diyordum ki of, şu indirime girse de alsam, indirime girse de alsam. 15'ti, 18 oldu, 18'di 20 oldu, alamadım. Bugün oradayken aldım işte. Nişan ablası olması böyle bir şey arkadaşlar. Memur ablası olması gerekiyor.
Evet.
O şekilde yani. Hasta oluyorum. Hastayım hasta. Hadi beni takip edin. Biz tüm alışveriş yaptık.
Neyse az daha gezelim.
Yaklaşık 100.000 tane influencer da bunu görmüşsünüzdür. Hepsi de ütü etkisi yarattığını söylüyor.
Fiyatını yazmamışlar.
Geçen gün Mert'le konuşuyorduk, arkadaşım liseden. Dedi ki gerçekten öyle. Yani aşırı bir etkisi yok ama dedi yurtta yaşıyorsanız çok işinizi görür falan dedi. Ben de şimdi sizin Mert beni influence etti. Ben de sizi influence etmeye çalışacağım. Bu kadar. Ama ben hiç almadım daha. <laughs> Mert'in yalancısıyım. Bize aynada çek. Aa dudak. Aa dudak. <laughs> Benim sana sana.
Stika nastika. Şöyle ne yaptın? Kırdın kırdın.
Benim sana sana onu gözyaşıyla biter sana.
Kapatıyorum.
Kapat.
The next day.
Merhaba dostlar. Biraz önce düzgün anlatamadık. Büyük rezil oldum. Beni muhtemelen hayatı boyunca hiç namaz kılmayan bir kafir olarak görüyor olabilirler şu an. Şey, başına örtü düşmüş. Şey oldu. Biz şimdi işte bir sohbete gittik. Öyle muhabbet sohbet. <laughs> Sonra biz öyle zannediyoruz ki sonra dediler ki şey yapalım. Ne, cemaat yapalım. İyi dedik biz.
Namaz kılalım de yani.
Ama işte namaz işte yani.
<laughs> Cemaat yapalım da değil mi? Başımıza belaya girer.
Namaz kılalım işte cemaatle. Sonra yavaş kılıyorlardı. Önündeki kadınlar da yaşlıydı herhalde biraz.
Bir de farklı kılıyorlar. Mesela şey. Mesela biz normal buradayken direkt şeye gidiyoruz ya rüküya.
Ha.
Rüküya gitmeden önce bir daha böyle yapıyor.
Vallahi mı?
Ya da mesela rükûdan geri geldi.
Ben var ya senin olduğun yerde olsam.
Hani rükûdan geri geldi. Sonra tekrar secdeye gideceğinde ha biz direkt gideriz secdeye. Ama o böyle yapıyor. Daha sonra gidiyor. Sonra bir de mesela şeydeyken son oturuş.
Anlamadım. <laughs>
İşte oturup da sure okurken bir eli açık bir eli kapalı böyle. Elimi göster. Böyle şehadet ederken de sadece parmağını kaldırıyor. Bu eli böyle yumruk halinde gibiydi.
İşte.
Bana bakmaktan benim namazda herhalde şey oldu.
Aynen benim kafam dikkatim dağıldı. Allah'tan ben en kenardaydım. Senin olduğun yer taraftaysan benim kesin var ya.
Sonra da şöyle.
Ya iki kere secdeye gidiliyor ya Allahu Ekber Allahu Ekber diye.
Kadın da yavaş kıldırıyor işte mesela. Bir de onlar dediğim gibi hani biraz fazla tekbir getirdiklerinden anladığım kadarıyla. O bizim zaman
Mesela bir tane fazla Allahu Ekber dedi ve eğiliyor gibi yaptı. Meğer kalkmak için eğiliyormuş. Ben de bir daha eğildim. Hatice güldü.
üçüncü kez secdeye git.
Şöyle
Üçüncü kez secdeye gittiğini de söyle de.
Üçüncü kez secdeye gittim yani. Kadınlar var ya gülerdim ben ya. Kesin zaten güldüm. Çok kötüydü.
Ben var ya artık Allah'ım ne olur diyorum gülmem gelmesin ya.
Sonra bir de ben sünnet diye niyet ettim. Sünnet diye niyet ettim. <laughs> Sen de sünnet diye niyet ettin.
Evet sünnet. Aynen. Onlar meğer farzını kılıyormuş.
<laughs> Aynen.
Onlar farzını kılmak. Çocukların koşmasını izle, koşmasını. Çok komik değil mi?
Çok komik ve çok küçük.
İlk sınıf öğretmeni değil. Küçük şeyler bağırarak koşuyorlar.
Hatice'm burası ne? Senin okulun.
Burası benim okul. Benim sadece.
Ama bu okul gerçekten güzelmiş de şimdi taşınacaksınız değil mi?
Perdeler olmadığı için. Perdeler olmadığı için şey.
Şuna bakın. Ozon tabakasını bu deliyor işte bu. Tam olarak şu. Ve şu bir de.
Ama orada benim etlerim var. Rezil olacağım şimdi. Şerife.
Araba beni ezdi. Çok riskli oldu.
Şerife şuraya gel. <laughs>
Beni de dağlarla çek. Çekiyor musun? Evet arkadaşlar, burada dağlar denize paralel. Espri çalan bir hırsız olduğum için artık komikliğimi kaybettim. Geriye sadece acılarım kaldı. Şuradaki gördüğünüz şeyleri yakınlaştırsana. Orası sınır diyor. Şaka şaka.
Şey, çok da uzak bir espri değil aslında.
Şaka şaka. Orası sınır değil. 3 metre ileride.
Ay, çok komik bir şakaydı ama var ya.
Yüksek havalılar gülmüştür.
Komik.
<laughs> Yüksek havalılar gülmüştür ama.
Yürü yürü. Devam ki.
Devam ki.
<laughs>
The next day.
Burası İran pasajı. Genelde İran'dan gelen ürünler herhalde ilk olarak burada sergileniyor olabilir. Belki de bilmiyorsam yanlışım varsa düzeltin.
Yanlışım varsa düzeltecek pek bir insan yok muhtemelen benim kanalımda ama.
Niye var ya, Yüksekovalı birisi vardı. Bir yorum yapmıştı geçen. Bu yorumda da bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün İran pasajındayız. Yüksekova'da Yüksekova'ya gelenler uğrak yeri İlk geldiğinde buraya uğrayabiliyorsun.
Dur. <laughs>
Kaçak çay, daha sonra ve diğer şeyler <laughs> için. Güzel. Kapalı çarşı. Güzel bir kapalı çarşı. Hatta şu bak Şerife çanta almıştım ya ben size. Gördün mü? Tanıdın?
Evet, gözlük alalım hadi.
Şu çantaları tanıdın mı? Çok güzeller değil mi?
Tanıdım, bende de var aynısı. Çok güzel değil ama. Evet, bunların hepsi altın.
Ha dur dur, evet bunlar dur, bunları anlatalım. Evet. Burada Yüksekova'da şeylerde, düğünlerde herkes beline şey takıyor, böyle altın kemer takıyor. Gelinlere altın, gerçek altın takılıyormuş genelde ama her zaman değil. Yani bir altın kemerin neredeyse 300-400 bin lira olabileceği düşünürsek gerçekten ciddi rakamlar yani. Ve eğer altının yoksa da, altın bir kemerin yoksa da, ki altın olanlar bile muhtemelen altın kemerle gitmiyordur oraya.
Muhtemelen.
Misafirler yani. Ama mutlaka mutlaka bir kemer takılıyor yani. Bu şey böyle çok nasıl diyeyim, olmazsa olmaz denebilir yani.
Adet.
Olmazsa olmaz. Keşke bir düğüne denk gelseydin. O zaman çekerdin yani. Çok güzel elbiseler var. Fistan diyorlar. Kiraz fistan. Onları işte rengarenk giyiliyorlar tamamen. Onları diktiriyorlar genel olarak. Hazır giyimde yok zannediyorum. Hep kumaşlar var. Onları diktiriyorlar ve mutlaka bellerine bir altın kemer. İşte bu şeyler var. Çeyrek altın birleşimi şeklinde olanlar var. Normal hasır kemerler falan var. Muhakkak ben gitmeden bir tane alacağım kendime. Hatta bir tane de kiraz fistan diktireceğim mutlaka gitmeden buradan.
Al. <laughs>
Ama pek ucuz bir şey değil yani kiraz fistan. Hani fistan dersin yani böyle hani dikimi çok pahalıya denk gelmez dersin.
Dur.
Belki sadece kumaşı bile 1000 küsur liraya denk geliyor. Baya yazın falan şey oluyor, yoğun oluyor yani. İşte direkt çıkabilir miyim? Şunu tutar mısın? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Teşekkür ederim abla. Çok çekiyor bu, çok çekiyor. Sen bunu düzelt, tamam mı? <laughs>